Bugünkü yol arkadaşım yeni Honda Civic Sedan 1.5 Turbo. Hemen dış tasarımına bir göz atalım. Öncelikle yenilenen ön tampon dikkatimizi çekiyor. Biraz daha dışa çıkık şekilde duruyor tamponu. Çok fazla ızgara görünmüyor aslına bakarsanız. Izgaranın üzerine piyano siyahı detaylarla bir süsleme yapılmış. Bu da hatta böyle yanlara doğru devam ediyor ve yan tarafta da ön led farları dikkatimizi çeken özelliklerimizden bir tanesi. Bu araçta anahtarsız giriş ve anahtarsız çalıştırma özelliği var. Anahtar cebimde ve ben şöyle elime attığım zaman gördüğünüz gibi aynalar açılıyor ve aracın da yine kapı kilitleri açılıyor. Ama içine birazdan geçeceğiz. Krom çıtası dikkatimizi çekiyor hemen pencerelerin üzerinde ve üst tarafta da yine bir cam tavanımız var. Onu da içeride detaylarına bakacağız. Arka tarafa doğru geçerken yakıt deposundan bahsedeyim. Çünkü genelde otomobillerin yakıt depolarını çok söylemiyorum. 46 litre yakıt deposu var Honda Civic Sedan'da. Şöyle arkaya doğru gelin. Ve gördüğünüz gibi arka stoplar C şeklinde konumlandırılmış ama yine bana böyle kırlangıç kuyruğunu anımsatan şöyle uca doğru sivrilen stop lambalarımız karşımıza çıkıyor. Ve arkadan da sade bir görüntüsü var. Çok fazla detaya boğulmamış. Bagajımıza göz atalım şimdi. Bagajı açtığımızda karşımıza 519 litrelik bir bagaj hacmi çıkıyor ve aynı zamanda şurada iki tane buton var. Bunlar da arkadaki koltukları yatırmaya ve bagajımızı büyütmeye yarıyor. Honda Civic Sedan'ın içindeyiz şu anda. Hemen şöyle iç tasarımına bir göz atalım. Önce dikkatimizi çeken 7 inçlik dokunmatik ekranı, tabii ki multimedya ekranı. Şu anda radyo açık ama ben şöyle home yapayım. Gördüğünüz gibi navigasyon, telefon, ayarlar, audio, akıllı telefon bağlantısı, işte info, bilgi gibi böyle istediğiniz şekilde kumanda edebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra otomatik şanzımanı var, CVT şanzıman. Şurada brake hold var. Bu tuşta sizin yokuşta ayağınızı frenden de çekseniz yaklaşık bir 10 dakika kadar kaymadan durabilmenizi sağlayan bir tuş. Ona kullanabiliyorsunuz. Elektrikli park freni. Buradaki Econ tuşu da en fazla 30 km hızla giderken biraz dur kalk trafikte Yakıt tasarrufu edebilmeniz için kullanacağınız bir tuş. Onun dışında daha 30 kilometre üzerinde hızla gittiğinizde kullanmanıza gerek yok. Karşımızda da bir 7 inçlik dijital gösterge paneli var. Direksiyonumuz deri kaplı. Direksiyon üzerinden şerit takip asistanını açabiliyorsunuz. Buradan hız limitleyici, hız sabitleyiciyi takip edebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Sol taraftan yine multimedya ya da karşımızdaki dijital gösterge panelini kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu cevaplayabiliyorsunuz. Sesli komut sistemiyle buradaki özellikleri kullanabiliyorsunuz. Hemen burada altta iki bölmeli klimamız var. Burada koltuk ısıtmaları var. Ön koltuklarda ısıtma var. Koltuklarımız deri kaplı. Şu kol dayama biraz farklı yapılmış. Burası biraz yüksek gördüğünüz gibi ortadaki panel. Ve kol dayamayı böyle kaldırdığınızda şurayla bitişik aslında. Yani aslında kapalıyken de buraya yine ulaşabileceğiniz şekilde değişik bir dizaynı var. Bir tane bardak gözü var burada. Önümüzde yine böyle telefonunuzu koyabileceğiniz bir bölme var. USB girişi nerede derseniz o burada. Bu kol dayamanın hemen altında. Otomatik kararan dikiz aynası var. Yine dediğim gibi dışarıdayken söylemiştim. Cam tavanımız var. Buradan isterseniz perdesini ya da kendisini açabiliyorsunuz. Kapı kollarında yine bu kilitleri, işte cam ya da kapı kilitlerini kullanabileceğiniz, aynalarınızı ayarlayabileceğiniz tuşlarınız mevcut durumda. Biraz da şöyle arka koltuklara göz atalım. Oldukça geniş bir diz mesafesi görünüyor. Omuz mesafesi de fena değil. Yalnız şaft tüneli biraz yüksek olduğu için ortadaki yolcu çok rahat edemeyebilir. Yani arkada iki yolcu biraz daha rahat yolculuk edebilir. Isofix'ler var yine çocuk koltuğu bağlayabilmeniz için. Burada kol dayama desteği ve bardaklıklar da mevcut. Şimdi buyurun hep beraber Honda Civic Sedan'la test sürüşüne çıkalım. Honda Civic Sedan'la yolculuğumuza başladık. Civic Sedan'da 4 farklı motor seçeneği sunuluyor. Benim kullandığım 1.5 litre turbo benzinli modeli. 182 beygir gücünde 220 Nm tork üretiyor. Ve yakıt tüketiminden de bahsedeyim sizlere. Ortalama yakıt tüketimi şehir içi, şehir dışı karma olarak yakıt tüketimi fabrika verilerine göre 100 kilometrede 5.7 litre. Tabii ki kullanış performansınıza göre de değişiyor biliyorsunuz. Trafiğin durumuna göre değişiyor. Uzun yol, kısa yol, şehir içi, şehir dışı değişebiliyor. Bunları her zaman söylüyorum zaten.
Otomobilde yine tabii ki şerit takip asistanı gibi, hız limitleyici, hız sabitleyici gibi özellikler var. Aynalarda aktif kör nokta uyarı sistemi var. Sağdan soldan araçlar yaklaştığı zaman uyarıda bulunuyor ışıklı olarak. Hemen sol tarafta yine bu hız limitleyiciyi kullanabileceğimiz tuşlar var. Yine şerit takip asistanını kullanabileceğimiz tuşlar var. Bakın bip bip diye ötüyor çünkü çarpışma önleme asistanı var. Yine onu da buradan açıp kapatabiliyorsunuz. Çarpışma önleme asistanı hem diğer araçlara hem de yayalara duyarlı olarak bize uyarıda bulunuyor. Şöyle kol dayamayı biraz geriye yapmışlar aslında. Hani şöyle durmanız gerekiyor şu şekilde. Ama burayı bir bütün bir panel şeklinde yaptıkları için şuralarda deri kaplı bu arada. Hani daha yakın ya da hem dirseğiniz bunun üzerindeyken aynı zamanda direksiyonu da kullanabilme gibi bir özelliği de var yani. Burası bütün olduğu için böyle daha rahat bir şekilde kullanılabiliyor. Ben normalde sedan arabaları çok tercih etmem. Daha yüksek araçlar, pick-up'lar ya da SUV'lar daha çok hoşuma gidiyor ama böyle programda kullanınca da biraz sanki sedan algım değişmeye başladı gibi. Hani insanların neden sevdiğini de biraz anlamaya başladım. Çünkü sedan araçlar biliyorsunuz Türkiye'de çok seviliyor, çok tutuluyor, çok tercih ediliyor. Böyle güneşli bir günde ve yerlerde kuruyken daha keyifli bir sürüş oluyor zaten. Ben keyif aldım Honda Civic Sedan'ı kullanmaktan. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Honda Civic Sedan'la yolculuğumuz bugünlük bu kadar.